Dört mezhebin ittifakıyla açık alanlarda kıbleye önünü veyahut arkasını vererek tuvaletini yapmak haramdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la testakbilul kıblete ve la testebdiruha bi gaitin ev bevl. Sakın sizden biri kıbleye önünü veyahut arkasını vererek tuvaletini yapmasın. Buhari, Müslim. Bunda dört mezhebin ittifakı var. Peki bu yasak kapalı alanlar, evlerin tuvaletleri gibi kapalı alanlarda da dahil midir? Mesela açık alanlarda da kişinin önünde duvar olur, taş, ağaçlar, ağaçlar olur. Yani kapalı alanlarda da kıbleye doğru tuvalet yapmak haram mıdır? Bu yasağa dahil midir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Şafii, Maliki, Hanbeli üç mezhebe yani cumhur ulemaya göre kapalı alanlar bu yasağa dahil değildir. Evlerin tuvaletleri gibi kapalı alanlar bu yasağa dahil değildir. Şu Buhari Müslim hadisini delil getiriyorlar. İbni Ömer'den radıyallahu anhu, Rakitu yevmen ala beyti Hafsa. Bir gün kız kardeşim Hafsa'nın evine gittim. Feraytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yakdi hacetehu mustakbileşşam müstedbiral Kabe. Allah Resulü'nü önünü Şam'a, arkasını da Kabe'ye vermiş bir şekilde tuvaletini yaparken gördüm. Burada İbni Ömer Allah Resulü'nü çıplak görmüyor. Ucundan yani başını ve ayaklarını görüyor tuvaletini yaptığı sırada. Burada Allah Resulü'nün kapalı bir alanda, evinde yani evinin damında kapalı bir alanda sırtını Kabe'ye vererek, sırtını Kabe'ye dönerek, arkasını Kabe'ye dönerek tuvaletini yapmasını delil olarak getiriyorlar. Diyorlar ki demek ki bu Allah Resulü böyle bir şey yaptıysa demek ki burada kapalı alanlar dahil değildir. Evlerin tuvaletleri gibi kıbleye doğru tuvalet yapmak caizdir kapalı alanlarda. Yeter ki kişiyle kıble arasında bir engel olsun. İkinci görüş Hanefi mezhebinden Ebu Hanife ve Şeyhülislam İbni Teymiye'ye göre ise bu yasak kapalı alanlar için de geçerlidir. Kapalı alanlarda dahi kıbleye doğru tuvalet yapmak haramdır. Kıbleye önünü veyahut arkasını vererek tuvalet yapmak haramdır. Racih olan görüş de budur. Racih olan görüş de budur. Peki diyeceksiniz ki Allah Resulü'nün hadisi apaçık. Allah Resulü İbni Ömer diyor ki Allah Resulü'nü sırtını Kabe'ye vererek tuvaletini yaparken gördüm. Hadis apaçık diyeceksin. Bu hadis sarih değildir. Bakın bu hadis sarih değildir. Bakın birincisi bu hadis, bu olay eğer bu yasaktan önce yaşandıysa bu olay, o zaman zaten bu hadis çöker. Niye? Çünkü zaten bu olay, bu kıbleye doğru tuvalet yapma yasağından önce Allah Resulü bu, ya, bu bunu yaptığı için bu çöker. Bu hadis çöker. Neden? Çünkü Allah Resulü daha bunu yasaklamamıştı. Kıbleye doğru tuvaleti yapmak daha yasaklanmamıştı şeriatta. O yüzden bu eğer bu yasaktan önce olduysa bu hadis çöker. Bu hadis sarih olmaz. Bu birinci senaryo. Yok eğer bu kıbleye doğru tuvalet yapma yasağından sonra gerçekleştiyse bu Allah Resulü'nün bu olayı, O zaman da gene sarih olmaz bu hadis. Neden? Çünkü Allah Resulü bu ameldeki yanlışlığı, İslam'a aykırılığı, şeriata, fıkha aykırılığı görüp bundan dönmüş olabilir. Bir zaman sonra bundaki yanlışlığı fark edip bu amelinden Allah Resulü dönmüş, vazgeçmiş olabilir ki Allah Resulü'nün sünnetinde bu tür çok şey var. Mesela Aşure orucu biliyorsunuz. Aşure orucunda müstehap olan bir gün öncesini de tutmaktır Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet etmek için. Halbuki Allah Resulü vefat etme, vefat edeceği seneden önce ömrü hayatınca, hayatınca hiç aşure gününden öncesini tutmamış. Hep sadece aşure gününü tutmuş. Halbuki bu mekruhtur. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet etmekle emrolunduk. Hatta Allah Resulü Buhari Müslim hadisinde buyuruyor ki ben gelecek seneye ulaşırsam aşure orucunun bir gün öncesini de tutacağım. Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet edeceğim. İşte bu hadis gösteriyor ki Allah Resulü ömrü hayatı boyunca bazı şeylerin İslam'a muhalif olan taraflarını fark edemiyor. Fark ettikten sonra ama hemen de dönüyor. O hatasından hemen dönüyor. Aynı bu aşure orucu buna dahildir. Başka bir örnek de var. Mesela muta nikahı biliyorsunuz. Şeriatta bir defalığına mahsus sahabeye muta nikahına izin verildi. İzin verildi. Lakin sonra Allah Resulü bunun şeriata, güzel ahlaka, şeriata, fıkha aykırılığını görüp bunu haram kıldı şeriatta. Allah Resulü eğer bundaki yanlışlığı, güzel ahlaka olan aykırılığı önceden tespit etseydi buna hiç fetva vermezdi. Buna asla cevaz vermezdi. Yani velhasıl kelam Allah Resulü'nün sünnetinde görüyoruz ki İslam'a aykırılığı olan bazı amellerdeki aykırılığı fark ettikten sonra hemen o amellerden vazgeçiyor. İşte bu da onlardan olabilir. Allah Resulü bu İbni Ömer'in gördüğü gibi Kabe'ye sırtını vererek tuvaletini yaptı. Doğru, evet, hadisle sabit. Sonra bu amelin yanlışlığını, İslam'a, Kabe'ye sırtını vererek tuvaleti yapmanın kapalı alan olsa dahi bunun dinimize uygun olmayacağını fark edip bundan dönmüş olabilir. İşte o yüzden bu, bu hadis sarih değildir. Bu da ikinci senaryo. O yüzden bu hadis sarih değildir. İşte bu yüzden Ebu Hanife, Hanefi mezhebi ve Şeyhülislam İbni Teymiye bu hadisle amel etmemişler. Çünkü hadis sarih değil. Allah Resulü bu amelinden dönmüş olabilir. İkincisi, bu kapalı alanlarda dahi kıbleye doğru tuvalet yapmanın haram olduğunun ikinci delili, birinci delili hadisin sarih olmaması. İkinci delili kapalı alan olması hiçbir şeyi değiştirmeyecek ki. Kapalı alan da olsa sonuçta kıbleye doğru, Kabe'ye doğru tuvaletimizi yapmış olacağız. İnsanın, bir Müslümanın nefsi bununla mutmain olur mu? Bir insanın nefsi asla bununla mutmain olmaz. Mesela nedir?
Günde beş vakit diyelim ki evinde namaz kılıyorsun kıbleye doğru. Namaz kıldığın yöne doğru gidiyorsun, tuvaletini yapıyorsun. Kapalı alan dahi olsa sonuçta namaz kıldığın yöne doğru tuvaletini, hacetini gideriyorsun. O yüzden sonuçta kapalı alanda olsa, engel de olsa, duvar da olsa sonuçta kardeşim kapalı alanda olsa kıbleye doğru, Kabe'ye doğru tuvaletini yapıyorsun. O yüzden bunun asla şeriatta caiz olması düşünülemez. Çünkü namaz kıldığın yöne doğru kalkıp sen tuvaletini yapıyorsun. O yüzden racih olan görüş bu konuda Hanefilerin görüşüdür ve, ve Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşüdür. Bu konuda cumhur ulema hata yapmıştır. Racih olan görüş Hanefi mezhebinin, Hanefilerin, Ebu Hanife'nin ve İbn Teymiye'nin görüşüdür. Kıbleye doğru önünü ver, önünü vererek, arkasını vererek tuvaletini yapmak kapalı alanlarda, evlerin tuvaletlerinde dahi haramdır. Bu kıbleye doğru tuvaletini yapmak kapalı alanlarda dahi haramdır, caiz değildir. Burada evi, evindeki tuvalet kıbleye doğru olanlar, olanların tuvaletlerini kırması, tuvaletlerini kıble, kıblenin yönünden çevirmesi vacip olur.